Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bugün bir misafirimiz gelecek. Az önce konuştuk. Alican arkadaşımız avcılar tarafından gelecek. Gelmiş daha doğrusu. <laughs> Adresi şaşırmışlar. Biraz aşağı inmişler. Şu tarafta bir yerdeler. Tekrar tarif ettim. Geldiği zaman burada tekrardan çekim yapıp kendilerine sohbet edeceğiz. Sağ olsun bizi kırmadı. Buralara kadar geliyor. Bakalım nasıl bir sohbetimiz olacak. Kendisi sevdiğimiz bir arkadaşımız. Alican arkadaşımız geliyor. Ben videoyu başlattım. Burası biraz yüksek olduğu için söyleniyor.
Bu nasıl bir bina abi?
Ne oldu lan? Tıkandın mı?
Bina.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ve selamünaleyküm.
Merhaba, aleykümselam. Gözüm, nasılsın?
Abi burası nasıl bir şey? He?
Yine iyi çıktın.
He?
Ne oldu arkadaşın, ne oldu?
Geliyor şimdi.
Daha geliyor mu?
Biraz yaşlı o ya.
<laughs> İyi çıktın ama ha.
Kaç dakikada çıktı?
Neyse arkadaş da gelsin. Arkadaşlar Alican arkadaşımız ayağın tozuyla kaçak yakalayacağım diyor. Bir tane Mardin geldi. Biz de dedik övünüyorsun şöyle kaça Mardinciyim böyle ama hiç sözünü geçiremedi.
Abi çok kızmış ya. Bak bak o tarafa gidiyor.
Ne oldu, yemedim Alican.
Bak bak o tarafa gidiyor.
Atar kendini bir yere şimdi.
Yok atmadı ki. Sıktı oraya.
Bir saat önce falan bir beyaz vardı. Çatılara attı attı, en sonunda gitti ken. Hadi o da yalan oldu. Yok şöyle.
Yarın kuş pazarına gelenlere çok iyi kuşlar getiriyorum arkadaşlar.
He, bak reklam yapıyor. Ama yarın izleyemeyecekler bunu bugün.
Her hafta her pazar günü Alican yazan tezgah benim.
He.
Gelin.
He, hangi pazara?
Edirne Kapı Kuş Pazarı.
He, İtinayla kaçının.
Alican'ın pazarı.
<laughs> İtinayla kaçının. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşın kuşları iyi. Her ne kadar görmediysem <laughs> iyidir.
Videolardan izlerseniz.
He, videolardakiler iyi, evet gördüm.
Zaten dört, dört tane kuşumuz var abi. Dolapçıları uçurmadık daha.
Şimdi
Evet arkadaşlar, manyak bir videoyla birlikteyiz.
manyak bir video. Nasıl yapacağız manyak videoyu?
Manyak bir video işte kuşlarla yapacağız abi.
He. Bir de yanında kelebekçi abimizi getirmişsin.
Evet.
Onu da tanıştıralım.
Murat abimiz.
Kelebekçi Murat.
Avcılar'da oturuyor.
<laughs> Avcılarda namı değer.
Murat abi.
<laughs> Kaç yıldır kuşçusun abi?
yedi yaşından beri, elli bir yaşındayım.
yedi yaşından mı? Piri oldun yani.
Olduk gibi bir şey.
İyi maşallah.
Abi yavruların hepsi yanık büyümüş ya.
Sen hep kendi soyunu mu alıyorsun? Öyle bir takıntın var mı?
Yok, ben biriktiriyorum. Onları beslemeye çalışıyorum.
Hmm. Genelde şey yapıyor arkadaşlar kimi. Hep kendi soyunu alayım. Hani dışarıdan sokmayayım.
Ya ama, ama işin bir evveliyatı oluyor illaki.
He.
Bir başlangıç noktası oluyor. Biz o başlangıç üzerine bir takımlar kurmaya çalışıyoruz. Niyetimiz bu yani.
İste...
Başlangıç noktası şart ama.
He, oradan başladı.
Olmadan olmaz. İllaki bir başlangıç lazım yani.
Düğün var galiba abi.
Bu bizim kelebekleri nasıl buldun?
Abi birkaç tane
Bilmiyorum, uçunca bakacağız ona.
<laughs> Ali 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 gelsin.
şimdi aynen kelebek yerde belli olmaz. Ali abi paralara
Kostüm, kostüm al. Mesela Ali kostümlerini beğenmiyor bunların.
bak Ali abi paraları alıyormuş duyduğuma göre. Sattı.
İşte yirmi tane gönderdiydi yavrulardan.
Nerede sattınız kuşları?
Valla buraya gelip almış arkadaşlar. Benim haberim yok. Yani öyle
Allah Allah.
Ben ne yapıyorum biliyor musun?
pazarda falan değil.
Ben hem kostümü hem dönüşü birden kuruyorum ben. İkisini birden yapıyorum şu anda.
İkisi bir arada. He.
Bak şurada bir tane dişi var.
İkisini bir arada yaratıyorum ben. Çalışmamı, ha, üst düzey dönüş kuşum da var, kostümüm de var, her şeyim var da. Alican çok methetti sizin ortamı. on numara dönüşler var dedi. Ben merak ettiğim için, ben merak ettiğim için
Biraz sallamış bence. <laughs>
Ya bırak ya.
bak yetmiş beş milyona taksi parası verdim.
Of.
Buraya geldim hususi görmek için. Görmek için buraya geldim.
O zaman sen o parayı Ali Can'dan alacaksın.
Merak et.
Aa,
Önemli değil. Ben paranın peşinde değilim de.
<laughs>
zevk yapmaya geldik biz.
Benim merak ettiğim konu bu yani.
He, Ali...
Merak ediyorum şey. Bakayım uçurun göreceğim ben. Ne olduğunu merak ediyorum.
Valla ben pek bir şey göreceğini zannetmiyorum. Ben görmedim bu zamana kadar. <laughs>
<laughs> Ya bozlar abi görmüyor musun?
Bende hem dönüş var hem kostüm var.
Aa.
İkisi de var bende.
Aa şu işte şu bak.
He, iyi maşallah.
Aha geliyor ses.
Bizde ikisi de yok. <laughs>
Bende ikisi de var.
Ya bazıları var da pek...
Alican çok methetti.
He, Alican bilmiyorum vallahi.
Bilmiyorum işte.
Alican ne anlattıysa.
Ya bozlar anlatıp işte abi. Şimdi gözüme seçtim. Bir takım beyaz.
Şey, bu Alican şu an hangi kuşları götüreceğim diye onun peşinde.
Aa bak şu Murat abi, aa şu dişi.
Tilki gibi seçiyor tek tek.
Bak şu dişi.
Havada yapacak icraatını. Dişi demeyecek. Yerdekini ne yapacaksın sen? Havada oyununu göstersin görelim. Hadi ben beğeneyim. Ben parayı da basıp alayım o zaman. Ben beğendiğim bir şey çıksın benim kafama göre göreyim. Ben merak ettiğim için geldim buraya açıkçası.
Aynen.
Ali, Alican'a
Burada.
Ben merak ettiğim için geldim buraya.
sağ olasın, hoş geldin. Ya Alican biraz abartmış gibime geliyor. <laughs>
Ya şaka abi şaka. Ya çok gerçekçi konuşuyor canım.
Ali Can'ın ipiyle kuyuya inilmez. Ben onu biliyorum. <laughs>
Murat abi.
Çok methetti ya. Gel dedi bunlar dönüş kuşu.
Hedef Murat abi de şimdi ben mi oldum?
Bunlar dönüş uzmanı dedi.
Evet.
Halledelim biz de.
Ee, o Alican neler anlatmışsın?
Uzmanı bu işin. Branşı. Gel dedi. Şöyle yapar, böyle yapar. Her branş var onlarda dedi.
Of.
Acayip döktürdü ya.
Şimdi arkadaşlar bir doyamadı. Aşağıda yemeğe indiler.
Harbiden ha.
Bir, bir gelsinler. Ben şimdi hem çaylar alayım hem onlara bir sesleneyim. Evet, Alican, Alican arkadaşımız bizim
Nereden çıktı?
Aa, oraya Mardin koymuşlar ama.
kuşları çok metlemiş. Ali de ayıkladı
Bak
Bak şu adam yine
birkaç tane.
kuşları bununla uçuruyorum.
Evet. Tuncay sen onu bırak bir.
O da Mardin olmuş.
Bak Alican abin git hal hatır et, seni görmeye gelmiş.
Bunları da sözde kendince hava atmış diyor Mardinlerim var diye ama.
Görsün görmesin bana ne ya.
on metre yukarıdan gidiyor diyor. Ya sen ne zaman izledin? Ben buradan abi gözüküyor işte dedim ya.
Ben de çay istiyorum.
Bu mahallenin sonunda.
Tamam, sana benim bardağımla veririm.
Sırtı beyaz yine kaptı oturuyor.
Silahım bu benim silahım. Balta.
Mardin besleyen.
Minecraft baltası.
Niye?
Tamam.
Ya Mardin besleyen adamın zamanı bol olur.
Tuncay onu bırakır mısın?
Benim zamanım bol değil ki abi. Aha yine geldi o kuş.
Şimdi
Aha vallahi yine geldi. Erkek mavi bak.
a, de, aynı kuş mu?
Bizim Arap lan.
Yok. Mavi abi aha görmedim. Daha deminki kuş ya.
Demin dolanıyordu ya.
Ben indirmeye çalıştım. Abi bu kuş var ya gelsin omuzdan yüklenip bayağı gider ha. Bak bak. Gelene bak.
Yani havada şeyini ver.
Dünkü yakaladığımız şeyi de beğendi bu. Beyaz kuyruk var ya.
Allah Allah. Abi ben
Arap mı abi?
He, arabı.
Alsın götürsün o zaman.
çiçek daha...
Zaten seçti sen gelmeden önce tilki gibi öyle diyor.
He.
Şu olur, şu olur, şu olur. Hepsini gözüne kestiriyor.
Niye her taraftan kuş çıktı?
Dün yakaladım. Aşağıda video çekiyordum.
Hava atacağız.
Aşağı gitti. O sıra tam ben Ali'nin orada bir döndüm. Kuş üstüme geldi, buraya yukarıya indi.
Kızmış ama bayağı kuş. Erkek dişi görünümlü erkek.
Hiçbiri dönmüyor.
Vallahi kelebek ustası burada. Puan verecek şimdi. Alican çok metlemiş. Sırf oradan kalkıp gelmişler. Bak taksi tutup gelmiş abi.
Aa.
Murat abi onun için gelmiş.
Vallahi billahi rezil etme bizi. <laughs> Dedim cidden.
Metlemiş metlemiş. O abi anlatırken benim yüzüm kızardı.
Ya şu an gördüğüm hiçbir şey yok.
Şu ana kadar hiçbir şey yok vallahi.
Hiçbir şey yok şu anda.
Serhat. Abi anlatıyor ya sizin kuşlar böyleymiş şöyleymiş. Benim yüzüm kızardı böyle.
Ben merak ettiğim için geldim açık söyleyeyim.
Ya kuş dönmese bile kuş görmeye geldik yani, anladın mı?
Yok vallahi dönüyorlar da.
Ulan kuş bizde elli tane var oğlum. Niye görmek için gelelim? Hem de dönüşlü, oyunlu hepsi var bizde. Ben dönüşe meraklı olduğum için, merak ettiğim için geldim. Madem de iyi bir yer var, geleyim göreyim dedim. O yüzden geldim bak.
Allah razı olsun da.
Ben kuş, kuşa aç bir insan değilim. Kuş mu görmedik sanki?
Aha. O ne abi?
Şu açlıkla alakası yok.
Bak bak.
Bak mavinin biri buraya gelmiş düşmüş. Bir adamın kuşu bu.
Tam kaçak saati zaten.
Çatıya çıkıyor.
Şu ne? Dolapçı abi.
Kelebekler dönmedi işte ise kaçak yakalayalım değil mi?
Dönecek dur Celal, dönecek.
Abi.
Yok şey Alican için söyleyeyim,
Aa
Aha geldi.
döner ya.
dolapçı ya.
Dolapçı. Tamam. Dişi ise tamam indir abi aşağı hemen. Şuraya. Dün zaten bir tane dişi kaçırdım bandırmadan gelen var ya.
O paçalı ha bak iniyor Ali ha iniyor.
Ha, bu yapıyor biraz ufak bir şeyler yapıyor şu.
Ali indirsene o kuşu.
Şu yapıyor bir şeyler bak.
Ali Can'a ver. Aa bak.
Bak bak yapıyor bir şeyler.
Yok.
Kuşlar ben sana söyleyeyim bak.
Aha.
Evet.
O göster. O kaçak ha paçalı o.
Kaçak.
Dur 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 dur.
Erkek.
Alican'a Alican'a kuş geldi bak, kısmet kısmet geldi kondu.
Aa tamam. Aha vallahi <laughs> billahi geldi. Dur ben yakalayacağım bu sefer.
Ben, ben neyi istiyorum biliyor musun?
Yem orada Ali.
Evet.
Ben neyin peşine
Tuncay şu kenara gelir misin abi?
Ali Can.
geldim biliyor musun?
Ya da git Alican abinin yerine otur.
Fileye dikilecek, buluta yapışacak.
Yem nerede?
Buluttan aşağı kadar tek seferde aşağı tırnak takıp gelecek böyle çatıya vursa
Nerede? Kuş nerede?
Kuş burada ya, burada.
doğru vurmasına.
Aha burada burada gelmiş
O noktaya
İnmiş mi?
abi.
Aa hangi ara inmiş?
kadar gelecek. Ben o kuşu aradığım için geldim.
Gel.
Ben abiydim. Oo kuş buraya inmiş bile arkadaşlar.
Bu bana, bana ileri ileri lazım değil.
Kelebekte dolapçı kırmızı abi.
Evet Alican.
Yani direkt aşağı gelecek böyle.
Abi bir tane daha kırmızı geldi abi.
O Murat'ın ya.
<laughs>
Allah'ın cezası o. Şimdi bunu kovar o.
Yer geçsin orada. Ben o şekli görmek istiyorum.
Tuncay.
Ben aynen ben
Yaban kuşları geldi.
Tut bakayım Tuncay.
onun, onun peşindeyim ki ben.
Görevim
Evet.
Ben onun peşindeyim yani.
Tuncay da çıraklık yapıyor Alican abisine.
Daha yavru ha.
Bak yetmiş beş fiyatla taksi parası verdim buraya Ben görmek istiyorum.
Alican arkadaşımız avcılardan kalkıp geldi. Kendisinin orada kaçak yakalayamıyormuş.
Abi sen çok adamlar geldi.
Burada kaçak yakalamaya geldi. O direkt yuvaya girecek gibi ha.
Ama illa illa önemli değil onlar, biliyor musun?
Aynen.
O aşağı
Ne kısmetli adam orada.
Bunun içinde saman var.
yapacak hareketi. Hareketi yapacak aşağı o hareketi.
Bu ne?
Ben eyvallah diyeceğim.
Saman var bunun içinde.
O zaman o zaman ben
Yok.
O ne?
onun köpeği oldum, biliyor musun?
Aşağı doğru pek gelmiyor lan hepsi.
O yapacak o hareketi, işte zirve o.
Altı beyaz.
Baba şu ne?
Ya sapı, buğdayın sapı.
Zirve o işte, zirve o ama.
O kendisi girecek.
Aha.
Evet, kendiliğinden kümese girdi.
Çocukluğumda vardı, besliyordum ya.
Alican çok ballısın ha.
Çocukluğumda besliyordum ben.
Kapıyı da kapatmaya gerek yok zaten. Alican kapatıyor kapıyı.
Ben sizin gibi öyle kuş elimden kaçırmam abi.
Kelebekler.
Ya hazır kuş.
Çatılarda bile dönek dolapçı yakalıyorum.
Hazır, hazır kuş geldi.
Şahin buldu ya.
Şahin. <laughs>
Şahin bir bak bakayım.
Aa!
Ya bende var epey bir yatırım var.
<laughs> Şahin işte bu.
Ben bile hem kostümle
Yanlış bulmuş.
Nasıl abi?
Bu Şahin baba yanlış
birlikte kurmaya çalışıyorum.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun.
bulmuş.
Vallahi ne ballıyım ya.
Tırnağına bak. Kepçe kadar.
On numara.
Dozerin kepçesi kadar.
Yavru çok yavruları
Evet.
Ama baksana tozluklu mozluklu abi bu.
beslemedim de. Yalnız hem dönüş anaları babaları sağlam.
Ben anlamam.
Hem de kostüm var renk olarak.
Dolapçı da kelebek kırması.
He, kırma mırma. Ya, yakaladın sonuçta.
Kırıyorlar işte. Hangisini dönerse.
Kostüm güzel. İkisini birden kurdum yani. Belli bir aşamaya getirdim.
Şuraya mı atlıyorduk abi?
Kuşu çaldı yakalayayım.
Vallahi o istersen bantlasınlar.
Yok yok, bantlamaya gerek yok ya.
Yavruları uçuracağım, kostüm.
Güzel kapat, kaçırma.
Yok.
Aa, oraya koy işte.
Yok mu ya? Şey? Git git kapanır o biraz sert kapanıyor arkadan.
Murat abi mi yaptı bunları?
Ee,
Murat'ın işleri.
Belli zaten. <laughs> Bir salma yapmış iki yüz kilo.
şey lan onların kesin ya. Pat, o şeyde demirde çalışıyor böyle.
Ha.
Patronu şey yap. Alo sandalyeyi de getir lan.
Ya koy kuşu işte. Evet.
Üstüne bu sandalyeyi de getir.
Bugün kaçak yakalamak çok
Alican
Efendim.
basit.
nasıl bir duygu? <laughs>
Çok basit.
Çok güzel bir duygu.
Bunu ben tek parmağımla yakalardım.
Hiç.
Çok basitti.
dört beş aydan beri de kaçak yakalayamadım abi ya.
Çok basitti bu.
Bir de senin dediğinden
Evet, çok basit.
Tek
Kendili
beyazlar vardı.
parmağımla, serçe
hiç.
Beyazlar
parmağımla tutardım ben onu.
Evet, kendiliğinden girdi zaten.
Evet.
Ve dediğim gibi burada yapışsın.
Kendiliğinden indi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
Saatlerce uçuyor.
Kaçak yağıyor. Yapacak bir şey yok.
İniyor, alçalıyor, tekrar
Ya aa, yağmur yağıyor.
İstesek de istemesek de.
O ne yaptım biliyor musun?
Bak şemsiye.
Bak bak. Ben kümeslerimi çocuğum bu kuşları besliyorum
Evet, Tuncay bile yakaladı geçen gün.
Evet.
ben.
Tuncay.
Buluta yapıştırıyorum, tamam mı?
Biz abilerin sohbetini çekelim.
Geliyor buluta, kaybolacak noktaya geliyor.
Sana kuş yakalama nasıl öyle, böyle her gün geleceğim de.
Kendi kendime düşündüm o çocuk zekamla.
Ya ben tek elimle yakaladım direkt.
Dedim ki bunlar pırıltıya geliyor, dönüyor, yapıştırıyor.
Havada yakaladım. Babama sor.
Çimene yapıştırıyor.
Evet.
Dedim ki ben kendi kendime dosya kağıdı sallayayım ya bakayım dönecek mi?
Ay. Öldüm.
Beyaz dosya kağıdı bak. Beyaz dosya kağıdını salladım. Aynı şekilde döndü, çimenlere yapıştırdı biliyor musun? Beyaz dosya kağıdına döndü. Öyle bir kuşlar besledim ben zamanında yani.
Eski kuşlar nerede?
Ben aynı ayarı kovalıyorum şu anda.
Hep boz, bozdular hep.
Peşimde oldu mu?
Her şeyi bozdukları gibi kuşları da bozdular.
Nerede? Benim yirmi dört tane karabaş vardı, yirmi dört tane beyaz vardı.
Ya.
Babam hiç sevmezdi. Beyaz. Kocaman çatımız vardı ama iki katlı. Binamız o zaman bizimkiler bizim oradan iki katlı şey.
Gelin yeni çocuklar.
Avcılar.
Gecekondu. Ha, hep öyleydi bizim orası.
Yemek yer yiyin yemek.
Hiç sevmezdi.
Yemek sat. Yemek satıyorum.
Ben sadece kelebek uçurdum. İlk beslediğim kuş karabaş karakuyruk. Başka da bir şey bilmem yani.
Yemek sat.
Ama herkes karabaş besliydi. Abinin dediği gibi. Misal dönüşlerde hep öyleydi.
Aşağı dikine geliyordu.
Serhat abinin çayını doldursana.
Ben bir tane yakaladım iki gün.
Ben içmeyeceğim, içmeyeceğim. Bana yeter yeter. Ben içmeyeceğim başka. Yok söyledim ne yeter o. Bir tane yeter bana.
Zaten merdiven Alican geliyor. Abileri geride bırakmış.
Beş dakika sonra çıktı.
Bu çıktı iki dakika sonra, adamlar beş dakika sonra çıktı.
Abi sen benim böyle yapılı olduğuma bakma.
<laughs>
Ben bir koşayım.
Hayır, adamları
Felaket.
Sanki şeker atmışlar.
getiriyorsun. Niye merdivenleri de terk ediyorsun?
Fazla temiz bak.
Dünyanın türlü türlü hali var.
Ben de, ben de şeker istiyorum değil mi abi? Ben de şeker istiyorum.
Lan.
Şunu tutar mısın?
Üç beyazdan uzağım abi. Ya da dört beyazdan.
İyi. Dört be.
İsveçlilerden de uzağım.
Yakalayacağım.
Direkt çekiyoruz abi.
Tuncay da heveslendi, kuş yakalayacak.
Doldurayım abi.
Şunu yakalayabilirdim.
Evet. Alican, senden başka action bekliyoruz.
Abi olursa yaparız.
Biz de yeni böyle kostüme gidiyoruz
Sen hangi kuşları...
Ben gaza geldim, bir kuş yakalayacağım.
ama inşallah olur.
O da uçuyor.
Bak abi diyor bende hem kostüm hem dönüş.
Alo, sazlıyı gösterdim abi. Evet. Bak daha yeni şu sazlıya yüz lira verdik.
Yeni aldın.
Ver. Ve kuş sadece gözünden dolayı. Şuna bir bak bakayım abi ya. Gözünden dolayı verdi. O kuşa yüz lira verdi.
Çok yaşlı ama.
Yok çok yaş. Yani çiftlik çiftlemeyeceği meşhur.
Döllemeyeceğiz mi şu?
Temiz bak. Şey geniş ağızlı böyle biraz da.
O beyaz, o be, abi o beyazda ne olmuş ya?
Gerçi yaşından da var da.
Manyak dönüyor. Şş, tamam o ayır abi.
Av beyaz dönüyor ama.
Şş, abi felaket mi?
Ama bu kuş iş yapar ya. Bu iş yapar yani.
Bak bak ya.
O kadar kart değil bu.
Kart değil ama
Benim bir dolapçı var abi.
Bu iş yapar.
kafası çok yaşlı duruyor zaten
Salıyorum böyle.
Tamam yaşlı
belli.
Geliyor, vuruyor.
yaşlı. sekiz on yaşında var da.
Ama felaket böyle kendi yavru.
Ama yavru verir bu kuş öyle değil. Rengi de sağlam.
Ya ya ya.
Rengi de güzel. Gaga maga güzel. Göz de fena değil.
Bu yaşta bu kuşa kim veriyor yüz lira?
sekiz on. Ama Araplar öyle ediyor o paraları ya.
Oo, oo, oo. Tamam.
Ediyor yani o kadar paraları.
Tamam.
Onun değil. Normal yani.
Serhat abi.
Şey değil.
Serhat abi şu kırmızı başlıklı olan erkek.
Evet.
Seçtiğim.
Sana bir çift Arap var Alican.
Yok Arap.
Bir çift Arap var.
Ben dedim sen seçiyorsun ama Serhat ne verecek sana?
Ben seçtim bak. Birincisi o, ikincisi de.
Bir çift Arap sözümüz var.
Aha.
Başka yok.
Aha bir de şu.
Ya.
Baba şu yerdeki var ya.
Ne ya?
Aha şu yerdeki.
Hangisi bu mu?
Bu.
Yok kuyruksuz kuyruksuz kuyruksuz.
Tuncay, Alican geldi, bütün
Bu bu.
Kuyruksuz yavru.
kuşlarımızı alıp gitmek istiyor. Ne diyorsun sen?
Kuyruksuz yavru. Niye abi herkes geliyor dört beş koli doldurup gidiyor.
Buraya tuzak kuralım.
Evet.
Kuşlarımızı çaldılar abi, ne yapalım?
Yakaladık, yakaladıklarımızdan vereceğim.
Alamazsın kuş.
Dikkatini çekin.
Niye?
İşte ben izin vermiyorum.
Ya.
Dur ben sana göstereyim abi.
Kuyruksuz yok ki lan.
Aha, aha burada. O da mı erkek?
Kuyruksuz dediğin bu mu?
Bu örümcek adam, bu
Şu işte.
He şu sazlı.
demir adam.
Şu şu.
Karabaşların yavrusu kara şey var ya.
Ne kadar çok.
Nasıl huy seçmişim ama?
Kuyruksuz değil daha var.
Ay gitti.
Güzel.
Ay. Hayır, sana bence e, bebek kuş verelim.
Bunu da çok böyle Antalya'da bir şey, bir şey yapıyor.
Olur.
Yakalıyor.
Gel seni yemek istiyorum.
İsteyen alıyor, hepsini veriyor.
Kuşları yemek istiyorum.
Yer değil.
Kuşları yemek istiyor. Çok mu acıktın?
Evet. Evet.
Dün abi diye çekiyordu, bu Arap geldi.
Bunu yemek istiyorum bu kuşu. Hayır, bu kuşu.
Murat abi sana verdiğim bu şeylerin ne oldu? Siyahları nasıl kaçırdın sen?
Ya çocuklar kaçırdı onları. Kanatlarını erken açtılar. Kayboldular.
Bunlar da dün açtılar bir tanesini, kaçırdılar işte.
O benim be.
Benimki nereye gitti?
Başka çay. Ben biliyordum. Bu tatlı dedim ya, şudur ya.
Tamam, ne bağırıyorsun? İyi ki bir çayım var ya.
Onun için demedim. Demin demin içtim tatlıydı.
Çayın kadar konuş lan.
Şekersiz içiyorum ya. Ulan buna şimdi şeker.
Hı. İster misin Alican bir kaçak daha gelsin?
Baskalardan hoşuna giden mi?
Vallahi çok güzel olur. Bu saatte aha geliyor zaten bir tane. Bak bak abi.
Ben başka besleme.
Tuncay kuşları uçur, kaçak geliyor.
Sırf kelebek bana.
Tuncay gel bakalım.
Bakış
Ya kırmızılar makbul yani.
Maşallah.
Onlar tutulan kuş.
Tuncay sen hep böyle kuşları rahatsız mı ediyorsun?
Hayır, tutuyor.
Tutuyor musun?
Zaten kırmızılar güzel. Bir erkek var güzel de dişi bulamadım.
Yiyeceğim ben bunu.
Onu bari
Yiyeceğim ben bunu, acıktım.
Çıkmak, çıkmak istemiyordu.
Kırmızılar
Eti sert olur la.
Vallahi.
makbul kuşlar yani öyle değil.
O dişi bak
Hayır, ben acıktım.
Düdüklü tencerede pişiririz.
onu da bize mi içimize mi sinmedi diyorum.
Ben kuşları
Onu
Ama bak yavrular var, düşer.
uçuracağım. Yok.
Alican tanıyor da bu Önder besleyen bir Murat diye bir arkadaş var.
Aha.
Aradık da Murat'ı, işteymiş.
Çalışıyor buna. Ben de çalışıyorum.
Abi çay.
Sana mesaj attım ya.
Hiç kanki ya. Ha.
Sabahın körüne sana dedim lan
Sen...
Onu şuna dök istersen şu boşa.
telefonun şarjı bitecek. Dedim buna yalancı çıkacağız.
Yok abi ne yalancı çıkarsın ya.
Dedim ki ben buna başka yere gittim
Alican bir dur ya, misafir var burada, sen misafir değilsin.
Ne bileyim.
çalışmaya affedersin. Biz de tekstille uğraşıyoruz.
Hı?
Dedi şarj sordum, şarj kimsede yok. Zaten on kişi çalışmıyor da. Lan dedim bu şarjın bitmeye bitecek. Şu Alican'a ben bir mesaj çekeyim.
Saat onda mesaj atmış.
He.
Ama
Şimdi Serhat abi o bu dilde... Şimdi gecenin kendisi beyazı vermezsen gecenin kendisi kümesi patlatır.
Beyaz zaten dönemini tekrar alır.
yeri de öğrendim de.
Kümesi patlatamazsın.
Geri dön.
Ben burada koruma olurum.
Yavrularından veririm Alican, ayıp ediyorsun.
Hı hı.
Senin o oynadığın çizgi film hangisinden bahsediyordu abi şimdi?
Tro, tor, tor muydu?
Ne?
Tor muydu çekiçli?
Vurma ama laf etmiyor.
Evet.
Vurma yere.
Ya baba şöyle oluyor, böyle yapıyor falan filan.
Tor, tor. Bak seni izliyor, gördün mü?
Tuncay. Dur oğlum dur sakin.
Ya! Bak çivi de var sonunda. O benim. Ben bunu kullanıyorum.
Martılarda besliyorum buralar.
Sen uçmak ister misin bize kuşlar buralarda kanattan? Ha?
Ay yok.
Tamam mı? Ben anlamıyorum abi.
Ben Süpermen.
Valla.
Süpermez.
Ben hiç anlamıyorum. Bırak şimdi.
O bizim taksici arkadaştı. Bizi buraya
Bunu mu soruyor?
He. O olmasın var ya.
Şükrü'nün
Diyor ki kırmızı baskam yok orada mı? Ben de dişi arıyorum. Yok Şükrü burada dişin yok diyorum.
Gel.
Şükrü arkadaşın kuşu geldi.
Lan kırmızı değil diyor.
Murat göz koydu. Şimdi kepçeyle almaya çalışacak.
Aa bu erkeği arıyor. Lan sen bu erkeğin neyini arıyorsun?
Murat göz koyma.
Yavru baktı.
Şey, <laughs> Alican göz koydu.
Yavru. He?
Şimdi gitti abi. Göz.
<laughs> Anladı senin yakalayacağını.
Sabuni nasıl?
O zaman Tuncay'ı yakalayayım abi.
Sabuni beğenmiyor mu? Beğenmiyor mu?
Sabuni çok güzel ya. Benim zaten istediğim kuşların hepsi zaten gitmiş.
Yine oyuna giriyor. Senin istediğin daha kargaydı ya.
Yok onu ben makasa vuracaktım abi.
Yok daha neler.
Yok. Şimdi benim kuşlar kalktı o yan çatıya atar. Ben onu otuz saat bekleyemem abi. Anladın mı? Ben esnek gidişi var. Ona vurdum onu tamamlardı o kuş.
Yok o kuş Mustafa yakalamış olabilir.
Onun çatısı
Başka tabire yok mu?
Gel otur buraya.
Orada var, orada var.
Dur getireyim Tuncay sana.